Hindistan'ın kalabalık şehirlerinde ve taşradaki kasabalarında her gün sayısız çekçek sürücüsü yollarda dolaşarak hem yolcularını hem de hayallerini taşıyor. Ashfaq Ahmet, Maharashtra'nın Yavatmal kentinde ailesini geçindirmek için çekçek şoförlüğü yapıyor. Maddi zorluklara ve kısıtlı imkanlara rağmen kızı Adeeba Anam okulda üstün bir başarı göstererek on ikinci sınıf sınavlarında yüzde doksan sekiz puan aldı. Adeeba'nın yolculuğu kolay olmadı. Tam dört kez U P S C kamu personeli seçme sınavına girdi ve her seferinde azim ve kararlılıkla mücadele etti. Ve bugün Maharashtra'nın ilk Müslüman kadın İ A S memuru olarak gururla görevini sürdürüyor. Binlerce kilometre ötede Ahmedabad, Gücerat'ta Şeyh Muhammed Hamza çekçekini gururla sürüyor. Çünkü kızı Afreen Shaikh S S C sınavlarında yüzde doksan sekiz otuz bir gibi yüksek bir puan aldı ve doktor olmayı hedefliyor.
आगे साइंस लेके मुझे M B B S करना है, डॉक्टर बनना है।
Her iki ailede Müslüman karşıtlığının ve ön yargıların çoğu zaman umutlarına gölge düşürdüğü bölgelerde yaşıyor. Buna rağmen bu genç kadınlar etraflarındaki engeller karşısında yenik düşmeyi reddediyorlar. Ülkeme hizmet etmek ve sıkı çalışmayla nereden gelirse gelsin herkesin engelleri aşabileceğini göstermek istiyorum.
हमारे मुल्क को, हमारी कंट्री को अच्छे डॉक्टर्स, अच्छे इंजीनियर्स, हमारे आगे बच्चे पढ़ते हैं, अच्छी डिग्रीज लेते हैं और बाहर अमेरिका में, अब्रॉड कहीं भी चले जाते हैं, वहाँ जाके सेवा करते हैं, वहाँ जाके खिदमत करते हैं। मैं यूँ चाहता हूँ कि मेरी बच्ची यहाँ रहे, यहाँ अच्छी डॉक्टरी पढ़े और यहाँ रह के हमारे मुल्क के लोगों की सेवा करे।
Babamın fedakarlıkları bana her gün güç veriyor. Doktor olmak yalnızca benim bir hayalim değil, aynı zamanda ailemin de daha iyi bir gelecek umududur.
आगे साइंस लेके मुझे M B B S करना है, डॉक्टर बनना है।
Her başarı öyküsünün arkasında bir destek vardır. Bu babalar, yaşadıkları zorluklara rağmen kızlarının hayallerini sonsuz bir sevgi ve destekle büyüttüler. Kimliklere göre yargılamaya meyilli bir dünyada, çekçek şoförlerinin bu kızları cesaret, eğitim ve azmin tüm kaderleri yeniden yazabileceğini kanıtlıyor. Onların hikayeleri milyonlara sınır tanımayan hayaller kurmaları için cesaret veriyor. Çünkü her hayal gerçekleşme şansını hak eder.